Hocam şöyle sorulmuş. Gelin veya damada zekat verilebilir mi?
Şimdi zekat vermekle alakalı olan kaideyi biliyoruz biz. Zekat bir kişinin usulüne ve furuğuna diye tabir etmiş olduğumuz kişilere veremeyeceği zekattır. Bu ne demektir? Usulü yani kişinin annesi, babası, dedesi yukarıya doğru çıktığımız zaman da aslını teşkil eden, nesebini teşkil eden kişiler, bunlara zekat veremez. Bir de neslini teşkil eden kişiler vardır ki furu diyoruz biz onlara. Onlar da oğludur, oğlunun oğludur, işte oğlunun oğlunun oğlu, öyle aşağıya doğru gittiğimizde bunlar da kişinin furuğudur. Kişi bu anlamda usulüne ve furuğuna zekat veremez. Bunların dışında yeğenidir, usul ve furu ilişkisi yoksa yeğenidir, efendim halasıdır, teyzesidir, bu gibilere zekat vermesi caiz olduğu gibi gelinine kişinin zekat vermesi de caizdir. Çünkü gelini kişinin kendi furuğundan değildir. Aynı şekilde damadına da verebilir bir kişi, çünkü damadı kendisinin furuğundan değildir. Bu vesileyle kaideyi de öğretmiş olduk. Dolayısıyla buradan ortaya çıkmış oluyor ki eğer bir kişinin zekat verdiği kişiler usulünden, furuğundan değilse damadı, gelini gibi onlara zekat vermesinde bir beis yoktur.